Habertürk yazarı Fatih Altaylı, deprem bölgesinde imar barışından yararlanan bina sayılarına dikkati çektiği yazısında, iktidara tepki gösterirken, imar barışının tamamen kaldırılmasını istedi. Altaylı, "Şimdi de deprem çok büyüktü, ne yapabilirdik diyorlar. Yapacaklarınızdan geçtim. En azından şu imar barışlarını çıkarmayabilirdiniz. Bugün vicdanen biraz daha rahat olabilirdiniz. Hadi şimdi var mısınız imar barışını Türkçe lügatlardan kaldırmaya? Var mısınız tüm partilerin ortak kararı ile anayasaya imar barışı ya da başka bir başlık altında kurallara uygun yapılmamış, kaçak, plansız ve imarsız yapılara af getirilemez ve böyle bir af yasası teklif dahi edilemez diye yazmaya çağrısında bulundu. Öte yandan Altaylı, okulların uzaktan eğitime geçirilmesine de tepki göstererek, böyle bir zamanda okulları tatil etmek ve zaten son derece kalitesiz olan üniversite eğitimini online hale getirmek tek bir sonuç verir. En az depremin yarattığı hasar kadar ülkeye zarar vermek. Bunun başka hiçbir sonucu yoktur, diyen Altaylı, bu tür bir kararın sonucunda ileride en küçük depremde bile yıkılacak binalar inşa edecek mühendisler, önüne gelen hastaya teşhis koymaktan, tedavi etmekten uzak doktorlar, ekonomiden anlamayan diplomalı ekonomistler, yani boşa gitmiş bir eğitim kalır elimizde. Geleceğini düşünen bir ülkenin ödün vereceği ilk şey eğitim olamaz, görüşünü ifade etti.